Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda multiplayer'ı olmayan arkadaşlar için Warzone 2'de en hızlı silah kasma yöntemini inceleyeceğiz. Zaten bu yöntemi kullanarak şu anda multiplayer'dan da daha hızlı şekilde silah kasabiliyoruz. Bu yöntemle Double XP token kullanarak birden fazla silahımızı full seviyeye getirebiliyoruz. İyi seyirler. Oyunda belirli şeyler yaparak silahımıza XP kazanabiliyoruz. Bunlar düşman öldürmek, kutu açmak, görev tamamlamak ve marketten bir şeyler satın almak. Size vereceğim bu taktikle bunların hepsini yapıyor olacağız. İlk yapmamız gereken şey oyuna girmeden önce eğer XP tokenimiz varsa Double Weapon XP tokenimizi kullanmalıyız. Oyuna girdikten sonra yapmamız gereken şey ise en fazla para lootlayabileceğimiz yere inmek. Mesela şu anda benim indiğim yerde inanılmaz fazla para var. Bu oyundaki kasiyer kasalarından acayip fazla para çıkıyor. O yüzden kasiyer kasalarının fazla olduğu yerlere inmekte fayda var. Şöyle bir 10-15 bin dolar topladıktan sonra yapmamız gereken sonraki adım bir markete gitmek. Markete geldikten sonra Primary Weapons'dan kasmak istediğimiz silahı alıyoruz. Kasmak istediğiniz silahı yerden bulduysanız satın almanıza gerek yok. Sonra kasmak istediğiniz silahınız elinizdeyken Gear kısmından bütün paranızla armor alıyorsunuz. Bu şekilde silahınız inanılmaz fazla XP kazanacak ve level atlayacak. Para ararken oyunda aynı zamanda görev yapmayı da unutmayın. Çünkü görevler de size para verecek ve görevi tamamladığınızda XP de alıyorsunuz. En çok parayı Safe Cracker görevinden alacaksınızdır. Bu yüzden tercih şansınız varsa Safe Cracker görevini tercih edin. Ve görevi bitirmeden önce kasmak istediğiniz silahınızın elinizde olduğundan emin olun. Bu döngüyü oyun içinde 3-4 kere tamamlarsanız bir silahınızı %100 ihtimalle full seviyeye getiriyorsunuz. Bakın ben tek bir oyundan ne kadar fazla XP kazanıp silahlarımı kasmışım. Evet, şu an oyundaki mevcut en hızlı silah kasma sistemi budur. Zaten siz de denerseniz fark edeceksiniz ki bu yöntemi kullanarak aşırı hızlı silah kasılıyor. Eğer sizin de bildiğiniz hızlı silah kasma yöntemleri varsa bunları yorumlarda bizle paylaşabilirsiniz. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın.